Kirpik. Geçen gün Eminönü'nde yürürken yerde bir dudak buldum. İçine gömülmüş insan kafaları. Boş yer kalmamış hiç. Rezervasyonsuz itiş ve geviş. Geçen gün yerde sürünürken Eminönü'nde bir dudak buldum. Boyu boyuma, tam dişime. Üstümüze basacaklar diye çok korktum. Dokunamadım. Geçen gün başlarını yere sürterek yürüyen adamlar gördüm. Ayaklarının altına bir bulut yapışmış. Hiç acımaz mı saçları? Akılları takılıyor üstelik ufacık taşlara. Sekiyor. Geçen gün yerden inerken gökyüzünde bir ayak buldum. Geçen gün bir sokakta derilerini yırtan adamlar gördüm. Ucuca ekleyip müziksizliği ezancasına dalgalandırıyorlardı balkonlarından. Geçen gün çöp tenekesinde bir dudak gördüm. Bense arka cebimdeki anneyi atacaktım. Akşamdan kalma çikolatamla kaskatı kesilmiş, çıkaramadım. Geçen çöpten almaya yeltendim dudağı. İstedim. Belki yetişmedi elim, belki de yetişirdi. Ceketimi kirletmek istemedim. Geçen gün Eminönü'nde yürürken, geçen gün dudakta boş bir yer buldum. Oturmak istedim ama acelem vardı. Rezervasyona gerek yokmuş. Dokunuverdim. Ama acelem vardı. Geçen gün bir kirpikte eski bir mezarlık gördüm. Hep aynı kafalar taşlarında. Dikiyor bekçisi kendi dudaklarını. Rahatsız etmek istemedim. Kafalara el ettim. Geçen gün sineğin kanadında New York şehrini gördüm. Kara sinekti ama. Ama ne kara sinekti ama. Tutup yutasım geldi. Geçen gün, geçen günlerde bir geçen gün gördüm. Ucuca eklenmiş kafalardan sıçrayan kara sinekler, dudaklara binip notasız ezanlarca ayakları kemirir. Bense çöpteki dudağı tebrik ederim. Geçen gün Eminönü'nde yürürken gözüme kirpik kaçtı. Kendimden geçercesine kestim cebimi. Çıkarttım anneyi dudakta boş bir yere oturttum. Dudağı yıkıyordum, devrildi. Anneyi yıkıyordum, dirildi. Ceketimin iç cebine girdi. Geçen gün Eminönü'nde oldu bütün bunlar.